Bu da eve dönüş kombinimiz. Küçük damacanamızı da alalım. Sporumuzu yaptık. Eve gidiyoruz ve o yüzden şimdi herkese selam. Şimdi eve geldik ve ne yapıyoruz? Protein shake yapıyoruz. Çünkü en hızlı protein almamızı sağlayan şey bu. Süt iş bu. Üstüne gelecek şekilde atıyorum. Kakaolu protein tozu.
Alo.
Shake'im.
Aç hocam, aşağı kapı zaten. Bu sana geldi. O taraftan açacağım, evet. Bu tarafa getir. Gel buraya, gel buraya.
Bana mı aldın?
İkimize.
İkimize mi? Protein tozu.
Protein tozu falan değil.
<laughs> Yürütebilir miyim?
Hayır. Yürüt.
Hayır, yürütebileceğim bir şey mi?
Bir şey söyle.
Biliyorum.
Açmadan önce bir şey söyle.
Protein tozu.
<laughs> Salak ne protozumuz var ya Burcu. Al, bir sürü protozumuz var.
Ne bileyim, çok stok yapmak istiyoruzdur belki. Çünkü zamlanıyor her şey.
Yavaş aç, yavaş, bir şey yırtma, delme.
Ne yapayım, merak ettim, bilemedim de. <laughs> Gerçekten ikimiz için. Buradan siz bakınca anlamadınız ama ben anladım.
Ne?
Şey de vardır, vardır tabii. İğnesi varsa makinesi de vardır.
Aç bakayım.
Pis yollamışlar ama olsun. Dövme makinem var.
Nasıl pis yollamışlar?
Birazcık kirli.
Yavaş yavaş aç bakayım ya.
Bu kromem de en sevdiğim. Burası boş olması normal mi?
İyi daha. Bilmiyorum, bakacağız ona. Boş çıktı ama bakacağız.
Bir şey mi eksik yollamış olabilirler.
Bir şey eksik yollamış olabilirler. Yurt dışında unbox'tan bakarız.
Şey yapay deri.
Yap.
Öpeceğim. Teşekkür ederim bebeğim.
Rica ederim ya. Yani bilmiyorum, bakacağız şimdi, unbox'tan bakacağız ona.
Neden yarım çıktı? Şimdi bakalım o zaman.
Yarım yarım.
İşlerimizi yarıya indirdik çünkü yetişemeyeceğimizi fark ettik. O yüzden rahat rahat hazırlandık. Bir de dövme makinesinin heyecanıyla 10 saat onu inceledik ettik falan. Ufak tefek şeyler vardı. İçi boş çıktı gördünüz. Onun panik atağını geçirdik işte. Panarmos'la falan iletişime geçtik. Şimdi ufak Onur'un çekim için detay işleri var. Onları halledeceğiz. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Çünkü zaten bir hafta olacağı için yoğun olacak. Gidelim Cegulbalım.
Aldın mı? Ve yine muhteşem fikirleri. Çok güzel bir çekim yapacak. İnşallah düzgün bir model bulursa. Çok güzel bir plan.
Buldum buldum.
Buldun mu? Tamam, bulmuş. Adana sıcağında ufak bir mola verdik. Serinletici bir mola. Öyle mi?
Aynen, çok güzel bir mola hem de. Bayılıyorum buranın ayranına.
Ben tuzlu şeyin yanında tuzlu şey içemiyorum arkadaşlar. O yüzden limon ya da vişne. <laughs> Beni yargılıyor. Spor sonrası karbonhidrat da şart değil mi? <laughs> Haftanın ikinci günü salı gününden herkese selam. Tamamen kendimizi ev işlerine adadık. Bozulan çaydanlığımızı tamire götürüyoruz.
Çaycı.
Çaycı. Ya ne fark eder? Ha çaydanlık ha çaycı. Çaycımızı çok pardon götürüyoruz. Kendisi çalışıyor ama şey almıyor, elektrik almıyor ve ısınmıyor. Onu göstereceğiz. İstikametimizde transfer kağıdı. Ben niye çok düşündüm bilmiyorum. Transfer kağıdı alacağız bana. Çıktı alacağız. Dövme makinesini denemek istiyorum. Hala deneyemedim. İnanılmaz heyecanlıyım ama bakalım. Dur, geldik şimdi. Biz yine dışarı çıktık. Bugün hava çok sıcak değil ama yine kendimizi simit keyfi yaparken bulduk. Ne içiyorsun bugün?
Şalgam.
Ben ne içiyorum?
Vişne suyu.
Evimizin ilk nadir parçalarından çaycımız artık gitti.
Çöpe attık.
Çöpe attık çünkü.
Yapılmazmış.
Evet. Yani yapılırmış da sıfırını alın daha ucuza gelir dedi.
<laughs> Aynen.
O yüzden biz de veda ettik ona. Hoşça kal çaycı. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun acaba? <laughs> Götüremedi.
Kedi onu çağırdı. Burcu bak kedi var bak. Bak bak ona püskürüyor bak. Sen şey yap, kedi götür. Kedi götür. Ha.
Dur bir dakika, onu ben algısını dağıt da seni gebertirim. Bana bak, seni gebertirim. Sana bakıyor oradan Onur. Çok tatlı. Adi. Üçüncü günden herkese günaydın. Nereye gidiyoruz?
Orada tabii.
Spora gidiyoruz. Gerçek ruh hastaları bilir ki hep aynı numarayı kullanırlar ki ben hep 13 numarayı kullanıyorum. Allah'tan her geldiğimde boş oluyor, yoksa günüm güzel geçmez. Kocam bana bugün 3 çalıştıracak.
Yoruldum.
Küçük bir yumurta. Ya bu da. Üf yavrum be.
Tüm konsantrasyonumu bozuyorsun lan Burcu.
Herkese selam. Onur yine bir şeyler deniyor. Ne denediği hakkında bir fikrim yok. Senin var mı?
Var tabii ki hayat.
<laughs>
Hard diski, dışarıdaki hard diski bağlıyorum bilgisayara.
Makineyi denerken ufak çaplı annem aradı gerçekten. Diyorum haftalık vlog çekmek kadar zor bir şey yokmuş. Çünkü biz çekemiyoruz. Az önce annem aradı ve ufak bir Temu alışveriş bilgisi verdi. Ne hissediyorsun? Temu canavarı. Şimdi bana popcorn mu patlatacaksın?
Evet, sana popcorn patlatmayı öğreteceğim.
Tamam, gidiyoruz.
Tencere. Şöyle güzel, küçük, tatlı bir tenceremiz olsun mu?
Olsun. Tencerem yanmaz değil mi?
Yanmaz yanmaz.
Tamam.
Tabaka koyuyoruz.
Evet.
Peki.
İnanılmaz kötü beslendik. Hiçbir şey çekmedik ama sabah gitmiş su böreği, acılı ekmek ve simit almış.
Evet.
Böyle bir karbonhidrat dolu kahvaltı yaptık. Akşam hamburger yedik. Sonra üstüne kek yaptık ve onu dondurmayla yedik. <laughs> Şimdi mısır patlatıyoruz.
Bugün chat day. Hayatım bugün chat day.
Çetin çeti falan.
<laughs>
<laughs>
Şu tahta kaşıkımızı aldık.
Onur yeter.
Hayatım yanar yanar yok.
Ya şey var ya, Kevser Hanım'ın mutfağı, yağsız patlamış mısır yapıyoruz. Biliyor musun onu?
Hayır.
Kevser Hanım yağsız şey yapıyoruz diyor, patlamış mısır yapıyoruz şeyi var. Kevser'in mutfağı diye bir yerde.
Hı.
Altına Türkler yorum yazmış. Açsana bir dur. Yorumlar açsana bir.
Mısır yapacağız. Malzememiz çok az. Sadece mısırımız var.
Duman oldu şu an galiba.
Yerde derin süper oldu. Orman Genel Müdürlüğü'nden gelen ceza almadım yazarken ikram ettim. Teşekkürler. Hı, hızlandı bak. Bunda herhalde mısır tarlasında yangın çıkmış öyle bak. Dur dur be.
Sen o kadar çok koydun ki o tencereye sığmayacak.
Tamam kapatırız hayatım. Hayır saçmalama.
<laughs> İlk onayladın sonra. <laughs> Hayır saçmalama.
Hayır saçmalama.
Mısırcı geldi, mısırcı. Biz bunun içinde cips yiyorduk. Hiç popcorn yemedik. İlk defa içine gerçekten bu şey usulüne uygun bir şey girecek. Haftanın son spor gününe geldik.
Adana sıcağında hasta olan tatlı bir kızla buluştum. O yılda bir defa görüşen o ikili. <laughs> Evet, hastasın çünkü aşkım.
Bakıyorum bu arada.
Adana sıcağında nazardan hasta olan bir sen varsın, bir de ben varım.
Nazar. Nazar.
Neyse öyle buluştuk. Bu anımızı çekelim dedik. Çünkü ben çekmeyi unutuyorum. Az önce Onur bana mesaj attı. Dedi ki video çekmeyi unutma. <laughs> Ben de dedim ki video çekeceğim, unutmayayım. Çekeyim dedim. Buraya bırakıyorum.
Ben sonra nefes alamıyorum.
Geldik. Kavun alacak, ChatGPT'ye soruyor ya. Şimdi.
Güzel kokuyor. Ama ben ChatGPT ne diyeceğini merak ediyorum o yüzden.
Hadi bakayım.
Bunu alacağım ama.
Sapını paylaşmadım bile, nasıl gör?
Evet. Sapını paylaştım canım bak.
Ha. ChatGPT onay verdi.
Vallahi ChatGPT ona ver bakacağım.
Hadi gidelim alalım.
<laughs>
Sayesi birazcık dövme çalışıyordum. Avrupa Yakası izliyordum. ChatGPT kavunumuzun soğuduğunu söyledi. Geçen sene salatalık yedim hep kavun diye. Çok merak ediyorum biliyor musun? Öyle biri ki videoyu çekmemi beklemeden yedi ya. Nasıl?
Bal.
Allah Allah.
Vallahi ChatGPT çok güzel seçmiş.
Bir deneyeyim. Diyorum. 1,5 yıldır yediğim en iyi kavun. <laughs> Cumartesi günü daha yeni dışarı çıkıyoruz. Cumartesi gecesini kapatmış bulunuyoruz. Bir ekmek aldık ve eve gidiyoruz. Tam kıyıntısı yapacağız. Bugünü kapattık. Ben çok tecrübesizim bence haftalık vlog çekme konusunda. Haftaya daha tecrübeli yapabileceğime inanıyorum. Tripodum kırıktı, tripodum geliyor. O yüzden daha güzel çekeceğime inanıyorum. Tripod olmadığı için çok sağlıklı çekemiyorum. Dünyanın en mutlu insanıyla birlikte pazar <laughs> günü güneşli havada çekim yapmaya çıktık. Onur'un çok tatlış bir fikri var. Ay düşüyordum. Hazır hissediyorum kendimi. Yanlış şarj kablosuna dolanmışım.
Dün akşam eve dönerken o kadar çok üşüdük ki, çok üşümedik mi? Ben eve gittim ve soba yaktım ısınmak için. Ve şu an hava o kadar sıcak ki baygınlık geçireceğim. Üstümde şöyle transparan dantel, üstünde de bir elbise var ama ölüyorum sıcaktan. Yaptığımız çekimde ufak bir kısım vardı. Böyle kahveyi fırlattığımız. Ayakkabıma gelmeden yapacağım diye öldüm. Yanımıza termosta yedek kahve getirdik ki öne doğru sıçrasın falan diye. Yani ilki de güzel oldu ama öne gitmedi. İkinci de istediğimizi yakaladık ve yani birazcık üstüm kirlendi ama ayakkabıma bir şey olmadan şükür bitirdik. Son bir yer almamız lazım, bir kare. Onu şu an overthinkliyor. Yer düşünüyor. Bulabildin mi? Bulamıyoruz. Adına çok büyük bir yer olmadığı için ve sınırlı alan olduğu için o yüzden şu an çok zorlanıyoruz. Haftanın son günü vlogu burada kapatmaya karar verdim. Çünkü dışarıdayken vlogu nasıl kapatacağıma karar veremedim. Vlogu kapatıyorum. Benim akşam mesaisi başladı. Eve geldik. İçeriğimizi paylaştık Instagram'da. Bayağı iyi oldu. Yemek falan yedik. Şimdi yapay deride birkaç modelim vardı. Şablon yapıştırmıştım. Onu yapmak istiyorum. Onu yapacağım. Bugünlük bu hafta bitecek. Bir de bunun editlemesi var. Sanırım salıya falan yetiştiririm diye düşünüyorum. Haftaya daha güzel çekeceğime inanıyorum. Yarın yine spor günü, sporla başlayacağız pazartesi günü. Haftaya görüşürüz.